Bir dağın yamacında kıpırdamadan duran bir taş vardı. Adı yoktu, rengi yoktu, sadece taştı. Soğuk, sert ve sessiz. Yıllardır aynı yerde duruyordu. Ne yağmur onu oynatabildi, ne güneşin sıcaklığı içine işleyebildi. Ona göre dünya değişen bir yerdi. Ama taş hep aynı kalırdı. Bir gün gökyüzünden küçük bir kuş geldi. Kanatları yorgundu, konacak bir yer arıyordu. Taşın üstüne kondu sessizce, nefes aldı, dinlendi. Ve sonra kuş taşa döndü ve şöyle fısıldadı: "Sen çok yalnızsın." Taş cevap vermedi. Zaten konuşmayı da bilmezdi ki. Ama o günden sonra kuş her gün geri geldi. Kondu, şarkı söyledi, uçtu, yine geldi. Taş dinledi, taş hissetti. Taş yavaş yavaş ısınmaya başladı. Bir sabah kuş gelmedi. Taş bekledi, bekledi, bekledi. İlk defa taş soğukluğunu fark etti ve kuşun eksikliğini hissetti. Saatler geçti, gün bitti. Tam umutlar tükenmişken kuş yeniden geldi. Ama bu kez yalnız değildi. Yanında başka kuşlar da vardı. Ve o an taşın yüzeyinden küçük bir filiz çıktı. Bir çiçek açtı taşın tam ortasından. İlk kez bir taş bir şey büyüttü. Değişmek korkutucudur ama bazen en sert kalplerden bile bir çiçek açar. Tek gereken bir kuşun konmasıdır.